Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de pivot tablo oluşturduğumuzda farkında olduğumuz ya da olmadığımız ve bilmemiz gereken önemli konular var. Bunlardan beş tanesinden bahsedeceğim bu eğitim videomuzda. Pivot tablolar arkadaşlar bildiğiniz gibi Excel'in çok önemli bir özelliği ve pivot tablo oluşturmanın da en temel kurallarından bir tanesi başlıklarımızın mutlaka olması. Şimdi elimizdeki bir listeden pivot tablo yapmak için tablonun içine tıkladıktan sonra ekle menüsüne gelip, gelip pivot tablo ifadesini seçiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadan yeni bir sayfada tamam diyelim ve bunu da şöyle yan tarafa yerleştirelim. Pivot tablolarda pivot tabloyu oluşturduğunuz zaman örneğin bakın stok hizmet açıklamasını sürükle bırakla buraya getirdim. Miktar değerini buraya değerlere getirdim bıraktım. Satış tutarını da değerlere getirdim bıraktım. Bu şekilde pivot tabloyu oluşturdum. Şimdi buradaki birinci özelliğimiz pivot tablolarda dikkat etmemiz gereken birinci özellik pivot tablolarda rakamları binlik basamaklarına ayırmak için sağ butona bastıktan sonra hücre biçimlendire gelip buradaki sayı binlik ayrıcı kullan özelliğini kullanmayız. Bunu önermeyiz. Çünkü dikkat ediyorsunuz bakın aşağıları yapmadı. Sadece seçtiğiniz yeri yapar. Onun yerine bunu engellemek için pivot tabloda rakamları binlik basamaklarına ayırmanız gerekirse sağ butona bastıktan sonra numara biçimi seçeneğini seçin. Tekrar sayı binlik ayracını kullan dediğinizde o alandaki bütün rakamlar binlik basamaklarına ayrılır. Ve güncelleme yaptığınız zaman da bu biçimler bozulmaz.